Evet, buyurun ablacığım, afiyet olsun. Amcam da sizi çekiyor. Ablacığım ekmeğinizi buyurun. Ablam da fotoğraf çekiyor. <laughs> Buyurun. Afiyet olsun. Sağ olun. Trabzon'umuza verdiğimiz sözleri bir bir yerine getiriyoruz. Bir de kendi sözlerimizi yerine getirirken e, bazı arkadaşların da bazı belediyelerimizin de harekete geçmesini sağlıyoruz. Bugüne kadar hiç yapmadıkları işleri yapmaya başladılar. Bundan da çok mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Çünkü yapılan bütün işler milletimize hizmet odaklı işler. Bundan şehrimiz kazanıyor. Şehrimizde yaşayan insanlar kazanıyor. Dolayısıyla bu bizi çok mutlu ediyor. Bakkal esnafımızı mağdur etmeyecek yerler seçmeye çalışıyoruz. İşte mahallelerden gelen talepleri değerlendiriyoruz. Muhtarlarımızdan görüş alıp ortak akılla yer seçimlerini ve nokta sayılarını belirleyeceğiz. Yani her yeri açalım gibi bir anlayışımız yok açıkçası arkadaşlar. İhtiyaca göre, gelen taleplere göre bunu değerlendireceğiz.
Başkanım benim eşim engelli.
Tamam.
Benim eşim geçen üç ay önce Meydan Parkı'nda şeye uğradı. Köpek saldırısına uğradı.
Öyle mi?
Evet.
Bir şey oldu mu?
Birkaç gün bir, bir yerlere gittim. Kimse böyle bir şey gelip de demedi ki geçmiş olsun, aradım.
Bilgimiz olmadı, geçmiş olsun.
O sana olmadı. Başka yerden oldu. Büyük Ortahisar'a aradık hocam. Hiç yetmedi.
Hı hı.
Eşim şimdi engelli.
Evet.
Hocam ben araba istiyorum eşime.
Akülü araba mı istiyorsun?
Evet.
Engelli raporları getirdiniz, bize getirdiniz mi?
Var, getirdik, verdik buraya. Yok, şeye getirdik, engelli olduğu yerine.
Yardımcı olalım ablama. Ya müdürüm telefonunu alalım ablamın, irtibat kuralım.
Çok geç kalındı. Gelen zam, giden zam, gelen zam, giden zam, şimdi sekiz lira ekmek. Niye, ne oldu? Diğer belediye başkanı, o da iyi bir iş. Orada bir ekmek açıyor. Ekmek büfesi, halk büfe meydanda gördüm bu sabah. Ekmek sekiz lira. Bunu niye daha önce yapmadın? on, on iki, on seneden beri burada belediye başkanıydın.
Beş tane de on lira karım etti. Her yer açılsın. Vatandaş faydalansın.
İlçelere de açılması lazım aslında. Daha iyi olur yani, oradaki halk da aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Buyurun ikilik. Evet.
Ahmet. Ahmet. Görüşürüz.
Abi görüşürüz.